Lütfen 1400 yıldır bu hadislerle Kur'an'ı açıklıyorsunuz yani.
Hı.
Bu hurufu mukattalar ne demek abi?
Evet. Çok güzel, çok güzel bir soru sordun. Şimdi kendi bacağına soktun, sıktın kurşunu. Çok güzel. Şimdi size açıklayacağım.
Buyur abi.
Senin bilgine göre, senin rehberliğine göre bu hurufu mukatta belli mi? Elif lam mim neymiş?
1400 yani. Tamam buyur sen açıkla abi. Ben sana soruyorum. Sen bana niye soruyorsun Allah Allah?
Abi şimdi siz Alif lam mim'in ne olduğunu bana söyleyin ki ben de irşad olayım.
Tamam. Benim sorumu sen cevapla. İlk önce seni bir görelim. Kur'an'ı açıklayan peygamber diyorsun. E biz de diyoruz ki bu Kur'an'da 29 surenin başında harfler var.
Çok güzel. Açıklayayım.
Peygamber ilk önce
Elif lam mim'i niye açıklamamış? Peygamber Elif lam mim'i niye açıklamamış? Onu soruyorsun. Çok güzel. Tamam, açıklayacağım.
Hayır onu sormadım ben. Ben onu sormadım. Hayır hayır hayır. Senin iddianı soruyorum.
Tamam, neyi sordunuz?
Sen diyorsun ki peygamber Kur'an'ı açıklar.
Evet.
Kur'an'ı açıklayan peygamberdir diye yayına bağlandığından beri bağırıp çağırıyorsun. Tamam diyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu hurufu mukattalarla ilgili ne demiş peygamber diyorum.
Hah, söylüyorum.
Buyur.
Bu hurufu mukatta cinlere verilmiş bir mesaj olabilir. İki, ya, tabii.
Olabilir. Olabilir.
Ya olabilir tabii.
Nasıl olabilir ya? Olur.
Anlatıyorum.
Böyledir demen. Abi böyledir demen lazım.
Anlatıyorum. Anlatıyorum.
Olabilir olmaz. Olabilir olmaz abicim. Budur demen lazım ya. Peygamber açıklamamış mı? Sen peygambere şimdi yani peygambere yanlış mı?
Anlatıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum. Anlatıyorum.
Buyur abi. Buyur abi.
İki, diyor ki sahabeler onu dinliyordu. Peygamber Efendimiz ayeti söyleyip açıklıyordu. Yeri geldiğinde de uygulamasını, tatbikini onlara gösteriyordu. Ondan duyuyorlardı.
Ha, hurufu mukattaya gidiyor.
Çok soru, oraya geliyorum. Çok soru, çok soru sormamaları konusunda, çok soru sormamaları konusunda Beni İsrail gibi çok soru sormayın. Yoksa Kur'an, bu ayet söylediğim ayet meali. Kur'an indirilirken çok soru sormayın yoksa size cevap verilir ve o cevapların altında kalırsınız. O yükü yüklenemezsiniz diye bir ayet de inmiş uyarı. Peygamber Efendimiz de gereksiz gereksiz sorular sormayın demiş.
Abi özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Sahabe de onları sormuşsa da bunların cevabı sizi ilgilendirmez demiştir. La takfu ma leyse leke bihi ilm. Hakkında ilim sahibi olmadığın şeyin peşine gitme demiştir.
Ya öyle bir Subhanallah.
Ve o hurufu mukatta'nın anlamları böyle gizli kalmış olabilir.
Subhanallah. Bu da olabilir.
İki, üç, üç, tabii olabilir.
Bu değil yani.
Allah'ın bilgisi başkadır.
Yani peygamber açıklamamış mı abi?
Üç, ama ben ayetle konuşuyorum.
Olabilir midir ya? Abi olabilir.
Ben ayetle konuşuyorum. Ayetin açıklamasıyla.
Ya ne ayette konuşuyorsun?
Üç.
Senin söylediğin Maide 101'di. Ayetin içinden geçtin adam. Böyle ayet mi okunur ya?
Ya abicim sen dalga
Ya ayetin meali meali. Ya ayetin meali ya Allah Allah ya.
öyle meal mi verilir ya? Öyle meal mi verilir ya?
Ya aynı şeyler itiraz, aynı itirazlar yapıyorsun bana. Ayetin meali elimde bir şey yok diyorum sana ya. Kafadan konuşuyorum seninle ya.
Ya dalga geçer gibi meal veriyorsun.
Bana Fatiha kaçıncı sure desen şimdi, Fatiha kaçıncı sure desen şimdi bana ben sana bilmem kaçıncı sure olduğunu derim ya.
Size lazım değil diyor. Abi ayet okuyorsan bak biraz en azından şöyle saygılı Allah'ın ayetini saygılı bir şekilde ifade eder.
Meal meal söylüyorum.
Size lazım değil diye bir ayet yok Kur'an'da abi. Öyle bir ayet olmaz. Oradaki söylenen şey neyse Maide 101 102'yi konuşuruz da sen neden olabilir diyorsun abi? Peygamber bunu açıklamamış mı? Budur demen lazım değil mi?
Tefsirler ve benim bilgi kaynaklarım, tefsirler ve benim bilgi kaynaklarım bana bunu söyletiyor.
Tefsir diyorum. Abi tefsir demiyorum bak. Tefsir başka bir şey.
Senin senin kaynağın Raşid Halife. Sen de diyorsun ki Elif Lam Mim Ahmet Mehmet Yusuf.
Allah Allah.
Senin kaynağın da o adam. Ama bak ben kaynağım, benim yüzlerce kaynağım var.
Hayır ben öyle bir şey demiyorum. Ben konuşmadım.
Senin bir tane kaynağın var.
Ya, elhamdülillah tek kaynak Kur'an zaten de. Ben şunu soruyorum.
Hayır, senin kaynağın Kur'an değil. Senin kaynağın Halif Raşide.
Tamam. Abi ben kendimi anlatırım.
Neydi adı? Telaffuz edemiyorum.
Ben kendimi anlatabiliyorum abi de şu an sıra sende. Sen konuşuyorsun. Bak soru çok basit. Hurufu mukatta
Cevap bu. Üç tane cevap verdim sana. Bunlar.
Peygamber Kur'an'ı açıklayacak diye yarım saattir yırtınıyorsun. Kabul ettik. Hurufu mukattalar diyorum.
Evet.
Olabilir, böyle olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir diyorsun. Abi bu nasıl bir açıklama oldu şimdi? Bu açıklama mı yani?
Bak. Allah diyor ki onun tevilini ayet. Onun tevilini ancak Allah bilir.
Neyin tevilini diyor?
Kur'an'ın. Sonra diyor ki
Abi tamam abi ben başka bir şey demiyorum abi. Sen bak sen etrafındakilere Kur'an biliyor, Kur'an'ı bilen biri gibi gözükebilirsin ama bizim yanımızda sen Kur'an'ı falan bilmiyorsun abicim bak. Bunu kabul et. Yani sen Kur'an'la dalga geçen bir adamsın. 3-5 kelime öğrenmişsin. İnsanların yanında bir ego yapmışsın.
hı,
Gelmişsin burada da aynısını yapacaksın zaten.
hı, hı.
Alakası yok. Sen Kur'an bilmiyorsun.
Vay be, aynı var ya benim size söyleyeceğim şeyleri bana söylediniz.
Sen saygısız sen sen saygısızsın.
Olabilir, ikimiz de böyle olabiliriz.
Bak Allah şöyle demiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber beş kelimede, Allah bir kelimede ya. Ya bu sana yeter zaten. Sen Kur'an okuyorsun. Bunu hiç görmedin mi Kur'an'da? Elhamdülillahi Rabbil Alemin ne demek?
Ya geç şimdi.
Bana söyler misin?
Şimdi bunları geç. Böyle konulara takılma.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin ne demek? Hayır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ne demek abicim? Bana söyler misin?
Hayır, böyle bir sınavdan geçmeyeceğim.
Niye? Niye? Allah övgülerin tek sahibi değil midir?
Böyle bir Hayır, böyle bir sınavdan geçmeyeceğim.
Allah övgüye layık olan değil midir?
Bunu sana bırakıyorum.
Peygamberi beş kelimede anlatacaksın.
Ya boş versene ya.
Allah'ı tek kelimede öyle mi?
Şimdi
Tabii sen orada etrafında bulmuşsun.
onun tevilini onun tevilini ancak Allah bilir.
Etrafında bulmuşsun. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ayeti niye seni şey yaptı, şaşırttı?
Yıllar önce, yıllar önce, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yıllar önce Senin bulunduğun yerde ben de vardım. Egoistim biliyor musun? Bak ben sana samimi konuşuyorum. 2 dakika beni bir dinle. Yıllar önce ben de böyleydim. Kur'an'ı bir 3-5 kere okumuştum. Millete ego kasıyordum. Ha işte siz cahilsiniz, siz bilmezsiniz. 3-5 tane terimi ezberleyince de millete görüntü yapıyorduk. Millet diyordu, aa bilir. Zaten bu ülke böyle. Müslümanlık cemaati böyle. Yani komple bu Müslümanlık dünyası böyle. Üç kelimeyi ağzında geveleyen adam gördüler mi? Aa hoca alim demeye başlıyorlar. Maalesef böyle bir toplumda yaşıyoruz. Sen de şu an kendi arkadaşların arasında böyle olmuş olabilirsin. Ama çok yanlış bir kanala geldin. Bizim hayatımız Kur'an abicim. Sen ne Kur'an biliyorsun, ne ayet biliyorsun, ne numaralarını biliyorsun, ne ayetin manasını biliyorsun. Kafana göre saçma sapan şeyler konuşuyorsun. Allah'ın ayetleriyle alay eder, dalga geçer gibi mealler veriyorsun. Size lazım değil, yok bilmem ne. Ya Allah diyorsun tek kelimede, peygamber diyorsun beş kelimede ya. Ya senin bu konuyla ilgili konuşmaya hakkın bile yok. Özür dilerim yani, kusura bakma. Sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetini okudum diyorsun ya. Övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a ait değil mi ya? Sen Allah'ı tek kelimede, peygamberi beş kelimede konuşuyorsun. Senin Allah hakkında, alemlerin Rabbi hakkında, onun elçisi hakkında konuşmaya hiçbir şekilde hakkın yok. Özür dilerim. Senin ilk önce baştan, temelden başlaman lazım. Ben de ilk zamanlar senin gibiydim ve egoistim ha. Karşıma çıkan Kur'an bilmeyenleri, böyle işte kitap okumamışları tokatlayıp geçince, ego tatmini yapınca kendimi bir şey zannediyordum. Ama gerçek bu değil ha, ben sana söyleyeyim yani. İşte bir bilene denk gelince de bu şekilde arkadaşlarının yanında muhtemelen şu an rezil olma gibi bir durum da söz konusu oldu ama yapabilecek bir şey yok, sen kaşındın. O yüzden bağlandığın için teşekkür ediyorum. Son sözlerini de söyle, istediğin gibi buyur.